Selam. Bana mı dedin? Selam, susadın mı? Aa, evet, teşekkürler. Oh, kastettiğim bu değil de ama sonuçta su sudur. Bedava duş aldım değil mi? <laughs> Evet, bu çok komikti. Sonra bir daha sana su getiririm. Önüne dikkat et. Aa, aptal muz kabuğu. Öf ya. Bütün bu çöpler de nereden geldi? Ha, fakir miyim yani? Hangisini seçsem? Acaba bu nasıl? Ah, harika. Oo, çok çikolatalı. Bu ne ya? Ah, aman tanrım. Ah, pardon, rüya görüyorum herhalde. Bu işine yarar sanırım. Al. Teşekkürler. Ay, berbat. <laughs> Bu nedir, çorba mı? 40 derece falan herhalde. Tadının bu kadar kötü olmasına şaşırmamalı. Hey, buldum. Kolan çok mu ısındı? Bir kaba koy ve içine dondurma çubuğu sok. Donduğunda kabın içinden çıkar. Hey, kola tekrar buz gibi. Normal koladan çok daha iyi. Saçım okula hazır. Aa, şu kitaplar nerede? Aa, son günlerde çok şey gerekiyor. Ne unuttum? Kalemlerim nerede? Buralarda bir yerde bıraktığıma eminim. Amanın, ver onu bana aptal fare. Onlara gerçekten ihtiyacım var, tamam mı? Aa! Aa, buna inanamıyorum. Hey, eski bir cips kutusu mu? Bu işime yarayabilir. Kenarına şöyle sıcak silikon sür. Sonra zikzaklar çiz. Şimdi kutuyu ters çevir. Ve dibine de sıcak silikon sür. Ortasını da unutma. Baklava deseni iyi olur. İşte, şimdi hepsini çevir. Ve kutuyu içinden çıkar. Üst parçayı yapıştır. Ve bir de fermuar ekle. Kalem kutusu isteyen? Vay canına, gerektiğinde bayağı becerikli olabiliyorum. Geç kalmayayım.
Güzel. Pekala, sırada kim var? Selam. Gülümser misin? Güzel, teşekkürler. Peynir. Hiç dişçi diye birinden haberin var mı? Ha? Fena görünüyorlar değil mi? Hadi çıkın. Bunu ne yapayım ben şimdi? Oh, çok utanç verici. Hey, bir fikrim var. Mum kağıttan bir dikdörtgen kes. Ortasına diş macunu sık. Bayağı iyi görünüyor. Üzerine karbonat serp. Sonra bunu parmağınla ezerek yay. Artık hazır. Şimdi doğrudan dişlerin üstüne koy. Ve şimdi biraz bekliyoruz. 20 dakika geçince çıkar. Şu inci gibi dişlere bak. <gasps> Güzel oldu, çok güzel. Şimdi kocaman gülümse bakalım, tamam mı? Bir dakika, bugün <gasps> Eva'nın doğum günü mü? Unuttuğuma inanamıyorum. Buralarda bir hediye olacaktı. Ay, burada kesinlikle yok. Ya bu? Yok. Bir plaj topu olmaz. Balonlu naylon mu? Aa, tabii olur. Bu şey çok şey için kullanılabilir. Pekala, şimdi bunlarla ne yapabilirim bakalım. Evet ya. Küçük bir kare kes, sonra üst kenarını boya. Mümkün olduğunca düz bir hat halinde olsun. Şimdi bloklar halinde buna devam et. Çok havalı değil mi? O Eva mı? Hey, <laughs> doğum günün kutlu olsun. Sana özel bir şey hazırladım. Hah, teşekkürler, bu çok eğlenceli. Bu beni saatlerce oyalar. Beğendiğine çok sevindim. En iyi arkadaşımı çok seviyorum. Oo, bu benim şarkım. Güneş ne harika değil mi? Ne okuyorsun? Oo, bayağı şık şeyler var. Birinin aklı mücevherlerde anlaşılan. Hemen geliyorum. Merhaba, bunun gibi bir şeyiniz var mı? Ah, şanslısınız bayım. Bu nasıl? Ah, bu kadarını karşılayabilir miyim bilmiyorum. Ya bu? Ah, bu daha da pahalı. Ya bu nasıl? Amanın, bir dakika. İmdat, ne yapacağım? Evet, <laughs> bu keçeli kalemi görüyor musun? Silikon tabancası kullanarak eğlenceli bir tasarım yap. Ve devam et. Etrafını iyice sarmasını sağla.
Kuruyunca çıkart. Vay canına. Ne? Bir el seç. Bu olsun. Peki o zaman bu. Tada! Oh, bu bana mı? Bu çok benzersiz bir şey. Gerçek bir yüzük <laughs> hem de benim. Ah, buna artık ihtiyacım yok. Bayıldım. Tırnaklarımı yapmak çok sıkıcı. Ama maniküre de param yetmez. Bu da ne? 2 dolar mı? Bu kadarını karşılayabilirim. Merhaba, yardımcı olabilir miyim? Siz söyleyin. Ah, bu ne böyle canavar gibi. Korkarım bu size pahalıya patlar. Hangisini istersiniz? Bu fiyatlar uçmuş. Yazık ki sadece bu kadar var. Tam 2 dolar bakın. Ah, silikon tabancasıyla yapılan tırnaklar o fiyata. Ah, tamam olsun. Önce masaya biraz mumlu kağıt yay. Sıcak silikonla bir daire çizip içini doldur. Sonra üstüne bir parça daha kağıt yapıştır. Ütüyle üstüne bastır. Sonra kağıdı kaldır. Silikonun üstüne elinin dış hatlarını çiz. Bütün elin olsun. Bak, tırnaklarının şekli çıktı bile. Şimdi onlara normal yaptığın gibi oje sür. Kırmızı iyi bir seçim. Sonra tırnakları kes. Ve sana tam olacaklar. Bak. İnanılmazlar. Tabii öyleler. Ne dersin, bu kadar kısıtlı bir bütçeyle yaşayabilir miydin? Darda kalınca paradan ne kadar tasarruf edeceğine şaşacaksın. Bu videoyu arkadaşlarınla da paylaş.